Neyin derdindesin ya? Bak senin vurduğun kızın durumu kötüyse başın fena halde belada diyorum sana. Anlıyor musun?
Ölsün. Ölsün. Başka türlü çıkmayacak hayatımızdan. Bir şekilde gitmesi lazım. Gitsin buradan. Gitsin.
Tamam.
Gitsin, gitsin.
Hande! Hande! Tamam buradayım ben. Tamam. Buradayım, geçecek. Buradayım.
Of.
Telefonum çalıyor. Telefonum çalıyor.
Alo. Hande.
Zümrüt teyze ben Yaman. Hüseyin amca yanınızda mı?
Hüseyin yanında. Da benim kızımın telefonunun ne işi var sende Yaman? Çabuk Hande'yi ver bana. Hande yanında mı? Sana söylüyorum Yaman. O, o ne demek? Ne?
Ya ver ya.
Ne, ne oldu? Hande'ye bir şey mi oldu Yaman? Cevap ver!
Ver ya.
Hande...
Ver ya şunu. Allah Allah. Oğlum Hüseyin ben. Bana söyle yavrum. Ne? Vurmuş mu?
Kim?
Kız öldü mü?
Kim?
Ha?
Allah'ım ya Rabbim ya. Yok baba açmıyor Ferit telefonu ya.
Azade, insanlara umut verdim. Bu işte senin de sorumluluğun var. Ne olacak şimdi? Eğer Ayşe ölürse bunun hesabını kim verecek? Sen verebilecek misin söyle.
Üstüme gelme Adnan. İster miyim Hande'ye bir şey olmasını?
Hande, başka bir şey düşünemez misin sen? Hadi oğlum gel biz hastanelere bakalım.
Ben de geliyorum.
Hadi Leman.
Hayır, kalabalığa gerek yok. Birilerinin de konakta kalması lazım.
Baba ben kalabalık mıyım? Uzatma Leman, sana kal dendi.
Tamam bir şey yok tamam. Tamam.
Kalp Yarası A T V'de.